Gılıbılık Musto. Gılıbılığım abi. Şey kablosunu alsaydım bununla uğraşacağım. Ben Chips. Mustafa Yüzüdik. Anı kazak var. Yok kazak yok. Bu benim bu benim kıllarım lan. Ara ara ara. Oh. Extra overtime yaparım. Söylerim menajerime. Man Çoğu zaman erken bitiriyorum. La rahatsız Sergen. Ben sevgiye burun ameliyatı yaptıracağım. Oo kendine orospu tövbe estağfurullah. Bu iş. Ananı sikeyim. Ben de tırmandım, çömeldim, sıçtım. Abi aman banlanmayak ha etek. Ben normal şoför değilim. Beni polis durdurdu mu hello professional driver falan diyor amına. Sallama lan! Ben çok iyi nargile yapıyordum. Manyak. Anasını siktiğine bak. Ee, Allah'ınıza kurban lan sizin. Allah'ınıza kurban. <laughs> Ben kimim? Ben Chips. Mustafa Yüzüdik. Sonunda gidip erkek sikeceğim ya. <laughs> Paris işe yaradı. <laughs>
Vaa Takvede yirmi abone hediye etmiş.
Hayır, yüzünü gösteriyorsun. Manyak mı ne ya bu?
Yani. Ne olasın? <laughs> Ça ben size... Şibidi şap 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 şap. Kamerayı ver kamerayı amına kodum. Yarın bir gün kalp krizinden ölür gidersem vallahi sizi çok seveyim. Unutmayın bu sözümü.
Hoş geldiniz güzel kardeşlerim. Ben kimim? Ben Chips. Mustafa Yüzü Dik. Bruv, ağzıma mı sokacaksın? Well, get the fuck out of here, man. Fucking wanker bas! Amına kodumun çocuğu. Fucking... Hepinizi çok seviyorum ça. Ayağını gazdan çekersen senin amına koyarım. Baba! Amın düdüğü. Şunun sürdüğü bisiklete bak. Allah senin kafanı sikim ben ya. Karı karı çocuk çıkaracak. Çocuk çocuk. Bir düşün. Böyle bir adam geliyor. Ya siz adamsınız adam. <laughs> Ebayım selam aleyküm Emir.
Selamünaleyküm.